Onyx Boox Türkiye kanalına hoş geldiniz. Ben Hakan Koç. Bugün yeni bir modeli inceleyeceğiz. Karşımızda Poke 4 Lite var. Bakalım onunla neler yapabiliyoruz. Bu derinlemesine bir inceleme olmayacak ama neler yapabildiğimize dair birçok şeyden bahsedeceğiz. Bununla birlikte Poke 3 ile kıyaslamasını yapacağız ve aynı zamanda sizlerden gelen soruları cevaplandıracağız. Poke 4 Lite bizi kutusunda bir adet tip C kablosuyla beraber karşılıyor. Poke 4 Lite oldukça hafif bir model. Ön tarafta ve arka tarafta yekpare bir tasarım bulunuyor. Ekranı gömülü bir ekran. Bu ne demek? Poke 3 ile karşılaştırırken size bundan bahsedeceğim. Şu an elimde beyaz modeli var. Bununla beraber siyah modeli de bulunuyor. Cihazın alt tarafında bir tip C bağlantısı var. Aynı zamanda mikrofon girişi var. Üst kısımda ise 3 butonu uyandırma tuşu var. Arka tarafsa oldukça sade ve şık. Poke 4 Lite yaklaşık 150 sayfalık kitap ağırlığında. Bu da bir kitapla aslında bütün kütüphanenizi yanınızda taşıyabileceğiniz anlamına geliyor. Ama Poke 4 sadece bütün kitaplarınızı taşımanızı sağlamıyor. İçerisinde birçok farklı özellik var. Hadi şimdi onlara bakalım. Şu an karşımızda bir öykü kitabı var. Bu öykü kitabını nasıl daha iyi okuyabiliriz ona bakacağız ama öncelikle ekranın çok önemli bir özelliğine bakalım. Şu an ekran ışığı tümüyle kapalı. Fakat yan taraftan gelen ışıklar sayesinde aydınlanıyor. Peki bu ne anlama geliyor? Ekranımızı sağ yukarıdan aşağıya doğru çekersek buradan ekran parlaklığımızı değiştirebiliyoruz. Bakın şu an tümüyle açtım ve sarı tonda bir ekran ışığımız oldu. Bunu birazcık daha oranlayabilirim. Buradan da parlaklığı açabilirim. Aynı zamanda bu bana beyaz bir ton verecek. Yani soğuk ve sıcak tonlar arasında geçişler yaparak kendim için ideal bir tonu yakalayabilirim. Poke 4 Lite'ın ekranı e-Mirrorcap teknolojisine sahip olduğu için gün ışığı altında hiçbir yansıma olmadan çok rahat bir şekilde okuma gerçekleştirebiliriz. Veya geceleyin oldukça az bir ışıkla gözlerimizi yormadan okuma gerçekleştirebiliriz. Bununla beraber bu üst menüde farklı özellikler yapabiliyoruz. Pratik özelliklere, mesela BooxDrop gibi daha önce short videolarında tanıttığımız veya ekranı döndürmek gibi farklı özelliklere buradan erişebiliyoruz. Kalem simgesinden de buradaki özellikleri çıkartıp bunlara yeni eklemeler yapabiliyoruz. Bununla beraber buradan Wi-Fi ve Bluetooth bağlantılarını gerçekleştirebiliyoruz. E-Ink merkeze tıkladığımızda ise mesela ekranın koyu renk iyileştirmesini gerçekleştirebiliyoruz. Örneğin daha koyu bir ton yakalamak için bunu arttırıyorum. Veya açık renk filtresi yine renkleri daha iyi görebilmek adına, bizim için ideal bir konuma getirebilmek adına işimize yarayacaktır. Ekran yenileme modları kullanım senaryomuza göre çok daha verimli bir şekilde ekranı kullanabilmemiz için yararlanabileceğimiz modları barındırıyor. Bununla ilgili de bir shorts videosu hazırlamıştık. Ekranın ortasına dokunuyorum ve alt menüleri birlikte inceleyelim. Touch kısmına geldiğimizde burada kitabın içindekiler kısmına ulaşabiliyoruz. Koyduğumuz yer imleçlerine ulaşabiliyoruz veya parmağımız altını çizdiğimiz kısımları görebiliyoruz.
Göz at kısmına geldiğimizde ise burada kitabın bölümleri içerisinde hızlı geçişler yapabiliyoruz ve bu sayede çok pratik bir şekilde istediğimiz yere gidebiliyoruz. Kulaklık simgesinden kullanacağımız bir Bluetooth kulaklık veya tip C bağlantısı üzerinden takacağımız bir kulaklıkla kitabı sesli olarak dinleyebiliyoruz. Buradan bir slide gösterisine döndürebiliyoruz. Buradansa sayfaları toplu bir şekilde görebiliyoruz. Peki ya bu yazılar çok ufak yazılar, bunları tam olarak göremeyebiliyorum ya da daha büyük yazıların olması benim için daha iyi ya da daha ufak yazılar benim için daha iyi olabilir gibi. Kendiniz için ideal olacak okumayı oluşturmak söz konusu olduğunda neler yapabilirsiniz? Format kısmı bu konuda bize yardımcı olacak. Yazı boyutunu buradan ayarlayabiliyorsunuz. Bakın şu an oldukça büyük bir yazı tipine, yazı boyutuna ulaştık. Bunu tekrar azaltacağım. Kalınlaştırma yaparak görüntünün daha doygun bir şekilde görünmesini sağlayabilirsiniz. Yazı biçiminden arzu ettiğiniz yazı tipini ekleyerek o şekilde görünmesini sağlayabilirsiniz kitabın. Veya buradan orijinal yerleşime geri dönebilirsiniz. Aralık biçimi kısmındansa kelime aralığını arttırabilirsiniz. Satır aralığını arttırabilirsiniz. Paragraf, alt üst kenar veya sağ sol gibi farklı farklı ayarlamalar yapabilirsiniz. En ideal okuma düzenini oluşturabilirsiniz. Poke 4 Lite 6 inçlik bir ekrana sahip. Bu 6 inç birazcık kulağa ufak gibi gelse de aslında öyle değil. Tüm bu ayarlamalar sayesinde bu 6 inç'i oldukça verimli bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Ve özellikle çok fazla seyahat eden biriyseniz bu kadar pratik, ufak, hafif bir modeli taşımak, kitaplarınızı bunun üzerinden okumak sizin için oldukça verimli olabiliyor. Kontrast kısmında resmi keskinleştirebiliyoruz. Daha net bir görüntü alabiliyoruz. Arkada bir filigran varsa onu yok edebiliyoruz veya koyu renkleri iyileştirebiliyoruz. Ve bunu tüm belgeler için geçerli kılabiliyoruz. Peki Poke 4 Lite'da ekranımızı yatay formata getirebilir miyiz? Elbette getirebiliriz. Bu oldukça pratik. Sağ yukarıdan aşağıya çektiğimizde hemen buradan arzu ettiğimiz yönü geçerli kılabiliriz. Ve şu an artık okumamız bu şekilde devam edebilir. İstersek buradan hızlı bir şekilde istediğimiz bir yerin altını işaretleyebiliriz. Bu işaretlemede kopyalama, içeriye bir not alma klavye ile veya farklı farklı özellikler yapabiliriz. Buradaki özelliklerin ne olduğunu görmek isterseniz, Poke 4 Lite'la neler yapabildiğimizi görmek isterseniz Leaf modelinin inceleme videosuna bakabilirsiniz. Onu da açıklama kısmına ekleyeceğim. Bununla beraber buradaki seçtiğimiz yere dair kitap içerisinde bir arama yapabiliriz. Örneğin bir kelimeyi seçerek onun kitapta başka yerlerde olup olmadığını görebiliriz. O kelimenin Türkçe anlamını görebiliriz veya çeviri anlamını görebiliriz. Bu tür özelliklere sahibiz. Aynı zamanda okuma sırasında işimize yarayabilecek bazı önemli özellikler var. Örneğin sağ yukarıdaki bu imleç sayfalara birer işaret koymak adına işimize yarayacaktır. Bunları touch kısmından görebiliriz ve onlara direkt olarak ulaşabiliriz. Buradaki iki çizgiden bir araç çubuğu açabiliriz.
Sayfa geçişlerini istersek bu şekilde gerçekleştirebiliriz. Veya buradan alt üst menüyü otomatik bir şekilde açabiliriz. Bu şekilde geriye dönebiliriz. Veya 3 noktadan bu kayan araç çubuğunu özelleştirebiliriz. İşimize yarayabilecek bir diğer önemli özellik de bu gezinti topu. Buradan da pratik bir şekilde örneğin son uygulamaları görebiliyoruz. Geri gelmemiz gerekiyorsa buradan gelebiliyoruz. Ekranı yenileyebiliyoruz veya burada navigasyon tuşları, yani ileri ve geri gelme tuşları oluşturabiliyoruz. Ekranı dikey konuma getirdim ve bir PDF dosyası açtım. Bu PDF dosyasındaki yazılar gerçekten çok ufak görünüyor. Bu şekilde okumak da pek konforlu olmayacaktır, zorlayacaktır bizi. Peki böyle okumaya mecbur muyuz? Evet de değiliz. Çünkü Boox bu konuda bize sınırsız bir özgürlük veriyor. Yine ekran orta kısmına dokunuyorum ve buradan istersen format kısmında sayfa bazlı bir yakınlaştırma yapabilirim. Artık okumak çok daha rahat olacaktır. Veya kayarak görüntüleme modunu yapabilirim. İstersen böyle aşağıya doğru kaydırarak, istersen böyle dokunarak sayfalar arasında geçişler yapabilirim. Kenar boşluğunu yok edebilirim. Artık ekranın tümüyle verimli kullanıyoruz ve kenarlarda hiç boşluk kalmadı. Buradan bir boşluğu arttırıp azaltabilme şansına sahibim. Tekrar sıfırlayacağım. Görünüm kısmına geldiğimizde ise buradan diğer ayarlara girerek hızlı bir düzenleme de yapabiliyoruz. Örneğin çok kötü bir PDF dosyası var. Bu nispeten iyi, yine kenarlarında birazcık boşluk var ama daha da kötü PDF dosyaları olabilirdi. O zaman mesela buradan bir bölüm yapacağım. 1 ve 2 şeklinde ekranı bölmesini istiyorum. Çok az, belki çok çok az bir çerçeve boyutu işimizi görecek. Belki fazla da oldu. Bakalım nasıl bir sonuç. Yok, gayet güzel olmuş. Bakın artık sayfalar bölündü ve bu şekilde okumaya devam edebiliyorum. Pratik bir şekilde okumamı gerçekleştirebiliyorum. Poke 4 Lite Android'in 11. sürümüne sahip. Bu sayede Play Store üzerinden uygulamalar kurabiliyoruz. En sevdiğimiz uygulamaları Boox'umuzda kullanabilmek oldukça güzel. Zira bu onun yeteneklerini arttırmamızı sağlıyor. Söz gelimi Word'e girdiğimizde dosyalarımızı görüntüleyebiliriz veya klavyemiz üzerinden bir dosyada çeşitli not almalar yapabiliriz. Şu an pratik bir şekilde kurduğum uygulamalardan da bahsetmek istiyorum. Notion'u kurduğum içerisine Evernote'u kurabilirsiniz. Google Drive var, Gmail var. Maillerinizi buradan kontrol edebilirsiniz. Bulut üzerinden, mesela OneDrive üzerinden dosyalarınıza erişebilirsiniz. Peki Poke 4 Lite'ın Poke 3 ile olan farkları neler? Ona bakalım. Yan tarafta da Poke 3 var. Boyutsal olarak neredeyse aynılar, hatta tümüyle aynılar diyebilirim. Buradan kalınlığa baktığımızda onun da neredeyse aynı olduğunu görüyoruz. Tuşların konumu da aynı şekilde gerçekleşmiş. Fiziksel olarak aralarındaki en önemli fark Poke 3'te ön kısımda bir gri alan bulunuyor Boox yazısının olduğu. Bu tarafta ise yekpare bir tasarım bulunuyor ve burada gömülü bir ekran var. Bunu size yakınlaştırarak göstermek istiyorum. Bakın burada gömülü bir ekran olduğunu görebiliyoruz.
Poke 3'te ise gömülü bir ekran yer almıyor. Bununla beraber Poke 3 ve Poke 4 Lite arasında bazı donanımsal özellik farkları da mevcut. Poke 4 Lite için kullanabileceğimiz kılıflar aynı zamanda Poke 3 için de kullanılabiliyor. Peki Poke 4 Lite hakkında ben ne düşünüyorum? Bence Poke 4 Lite, Boox dünyasıyla tanışmak için veya e-kitap okuyucularla tanışmak için oldukça iyi bir model. Ben gündelik hayatımda Note 5 kullanıyorum ama bu o kadar hafif ve pratik bir model olarak karşıma çıkıyor ki bunu koruyucusuyla beraber çantama atıp işte yolculuk sırasında otobüste yolculuk ederken mesela açıp okumak bana oldukça cazip geliyor. Ve beyaz rengi de çok fazla hoşuma gitti. Performansı fevkalade yeterli okuma için. Bununla birlikte ekranın görünümü çok çok hoşuma gitti. O da gayet iyi görünüyor. Eğer ihtiyacınız olan şey kalemle not almak değilse, büyük bir ekrana ihtiyacınız yoksa, oldukça taşınabilir ve pratik bir modele ihtiyacınız varsa, hatta e-kitap okuyucularla ilk defa tanışacaksanız bu modeli sizlere öneririm. Zira oldukça hoşunuza gidecektir. Dediğim gibi siyah bir modeli var. Poke 3 için olan kılıf var. Ona da oluyor. Aynı zamanda ayrıntılı olarak neler yapabileceğinizi görmek isterseniz Leaf incelemesi videosuna bakabilirsiniz. Videoda bahsettiğim Shorts videolarının açıklama kısmında linkini ekleyeceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.